Selamünaleyküm çocuklar. Bugün sizinle yemek yapıyoruz. Domatesi alıyoruz. Buraya koyuyoruz. Kesiyoruz. Büyüğünü buraya koyuyoruz. Küçüğünü de tamam pencerenin için ay kraban ya sen de sen yani pencerenin içine koyuyoruz. Üst kapağını da kapatıyoruz. Sonra kapısı alıyoruz. Buraya koyuyoruz. Sonra kesiyoruz. Kesiyoruz. Kestik. Büyüğünü buraya koyuyoruz. Küçüğünü tabağa koyuyoruz. Küçüğünü de tabağa koyuyoruz. Sonra muz alıyoruz. Burasını kesiyoruz. Sonra alıyoruz, kesiyoruz. Sonra büyüğünü buraya koyuyoruz. Sonra da tabak koyuyoruz. Sonra şunu da tabağa koyuyoruz. Bunu da alıyoruz. Buraya koyuyoruz. Şöyle yapalım. Tamamdır. Şimdi limonu alıyoruz. Kesiyor, kesiyoruz. Sonra küçüğünü alıyoruz. Büyüğünü alıyoruz. Küçüğünü tabak alıyoruz. Küçüğünü ay hmm, bardak alıyoruz. İçine koyuyoruz. Sonra çay alıyoruz. Sonra döküyoruz. Tamam. Şimdi bunu alıyoruz. Siliyoruz. Ne? Pişmiş mi bir bakalım. Sonra bunları alalım. Buraya koyalım. Sonra çayımıza şeker atalım. Şöyle yapalım. Hmm. Kaşık da koyalım buraya. Sonra yemeğimiz bu kadar.